Ya Allah. Şeref verdiniz Sayın Genel Başkanım.
Allah kabul etsin.
Amin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu sıcak karşılamanızdan dolayı, samimi karşılamalarınızdan dolayı. Her zaman diyoruz ya biz büyük bir aileyiz.
Evet, aynen aynen.
Bu birliğimiz. Ben de Vanlıları sevdiğim için. Gelirken türkü çağırarak geldim. Anlayan anlayan. Türkü anlayan.
Sayın Genel Başkanımızı seviyoruz gerçekten.
Öyle devam eder zaten öğrenir.
Ya şimdi arkadaşlar şunu bilmemiz lazım.
Bölge olarak hepimiz de seviyoruz Genel Başkanım.
Biz esnafız. Dolayısıyla e, büyük bir camiayız. Biraz önce söyledim ya, bizim zaten gücümüz hep birliğimiz, birlikte hareket edebilmemiz. Van da ülkemizin güzel, güzide bir şehri, güzel bir ili. Buradaki birçok dostumuz, arkadaşımız zaten tanışıyoruz. Ankara'dan da çokça gelip gidiyorlar. Ee, İnşallah bizler de böyle ziyaretler ederek daha da böyle safları sıklaştıracağız. Birbirimizi daha çok tanıyacağız. Ee, dolayısıyla e, ülkemizin de birlik beraberliğe de ihtiyacı var. Memleketimizin doğusu, güneyi, batısı, kuzeyi hepsi bizim. Ee, birbirinden değerli insanlar var. Şükürler olsun ki bizim esnaflarımız hep alın teriyle helal para kazandığı için bizim esnaflarımız vatanını, milletini seven insanlar. Ee, dolayısıyla e, bunlara hizmet etmek bizim için bir gurur, onurdur. Yani sizlere hizmet etmek bizim için bir gururdur, onurdur, şereftir. Ben de sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti de dile getirmek istiyorum. Tekrar hepiniz uzun zaman beklediniz yani işte havayı kararttı, akşam oldu. Ee, bu anlamda hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ederim arkadaşlar.
Şeref verdiniz Sayın Genel Başkanım.
Sağ olun. Genel kurulla Allah nasip etti. E, federasyona genel başkan olduk. Arkadaşlarımız yönetici oldu. Tabii evdeki hesap genelde çarşıya uymuyor. Bugün burada olduğu gibi biraz gecikebiliyoruz. Şeyde de e, Türkiye'yi gezerken de e, biraz işin gerçeği yetiştiremedik gibi oldu. Yetiştiremedik işin gerçeği. Bu bölgeye tam geleceğimiz sıra arkadaşlarımız zaten bölgedeydi. İbrahim abigil. Ben de özellikle çok istedim ama Ankara'ya da çok gelen giden oldu son bir iki günlük, iki üç günde. Biz iki üç günümüzü Ankara'da değerlendirdik. Orada da söz vermiştik arkadaşlarımıza işte bölgeye geleceğiz diye. Özellikle Van'a, Van'a bile gelmedik tabii. Ee, Yüksekova bizim Selami Başkan sağ olsun davet ediyordu. Hakkari.
En azından sözümüzü de yerine getirmiş olduk bu vesileyle. İnşallah geniş zaman, önümüzdeki süreçte daha büyük, daha geniş zamanımız olur. Ee, o zaman böyle ilçe ilçe de gezeriz. Ee, odalarımızı, esnaflarımızı yerinde de görürüz, tespit ederiz. Yani elimizden gelen neyse gayret bunları yaparız sizin için. Şimdi geldiğimiz noktayı biliyorsunuz. Çok fazla detaya girmeyeceğim ama sadece bir ipucu bak burada. iki bin yirmi iki yılında genel kurula giriyoruz. Salon tutacak federasyonun durumu yok. on milyon lira kredi çekiyor ve A T O'da salon tutuyor. Şimdi geldiğimiz nokta tabii borcumuz falan yok. Hepsini ödedik. Yaptığımız yatırımların haddi hesabı yok. Arkadaşlar şimdi e, bir buçuk yıl gibi kısa sürede diyor. Bunu yaptı diyor. Bir buçuk yıla daha dört ayımız var. Anlatabiliyor muyum? on dört ay oldu. Biz sayıyoruz. dört ay var. dört ayda çok şeyler yaparız. Çünkü tesisimiz komple biter. Sivrihisar bitti. Kalan arkadaşlarımız vardır konuk evinde. Oraları yaptık, bitirdik. on yedi on sekiz araç şirketle birlikte yeniledik.
bin iki yüz elli kilometreden şehrimize, güneşin başkenti Tuşba, Urartulara başkentlik yapmış Van şehrimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Sizi burada ağırlamaktan gerçekten gurur duyuyoruz, onurlanıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, hepinize şeref verdiniz, baş üstüne geldiniz. Sayın Genel Başkanım yukarıda konuştu. Gerçekten konuştukları yüzde biriydi. Bunun birebir şahidi biziz. Ben kendi şahsım Mümtaz abi de bilir, diğer arkadaşlar da bilir. doksan ikiden beri bu teşkilatın içindeyim. Gerçekten bu dönemde yaşadığımız rahatı, bu dönemde yaşadığımız refahı, huzuru, güzelliği hiçbir dönem yaşamadık. Sağ olsun Sayın Genel Başkanımız, genel kurullarımız içinde küçük odalara destek vereceğini sözünü verdi. Burada ona küçük odalar adına, tüm odalar adına teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz, baş üstüne geldiniz Sayın Genel Başkanım. Saygılar sunuyorum.
Eyvallah, sağ ol. Bu ziyaretimiz gecikmiş bir ziyaret oldu. Biliyorsunuz genel kurul öncesinde yetiştiremedik ve bu bölgeye geleceğimizi söylemiştik. Nasip bugüneymiş. Tabii e, geliş sebebimiz esnaflarımızın yanında olduğumuzu, sizlerin yanınızda olduğumuzu bilmeniz. Özellikle sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti de dile getirmek istiyorum. Zaten Doğu insanı gerçekten çok misafirperver. Bunu da bize bugün arkadaşlarımız gösterdi Hakkari'de, Yüksekova'da. Burada siz de gösteriyorsunuz. Ee, Allah hepinizden razı olsun. Dün Yüksekova'ya indik.
Yüksekova Şoförler Odası Başkanımıza, yöneticilerine, esnaf arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Hakkari'de aynı şekilde karşılandık. Orada da yine Hakkari Şoförler Odası Başkanımıza, yöneticilerine, esnaf kardeşlerimize, Van'daki siz değerli başkanlarıma, yönetim kurulu üyelerine, esnaf arkadaşlarıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu samimi, coşkulu karşılamalarından dolayı. Bu arada sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti de dile getirmek istiyorum. Tabii biz hep şunu söyledik. Dedik ki çok ihmal edildiniz. Ee, biz büyük bir aileyiz. Yapacak çok işimiz var. Ve dolayısıyla Allah nasip etti. Genel kurulumuzu kazandık ve kısa bir süre içerisinde yapmış olduğumuz hizmetleri sizlere tanıtacağız. Her şeyden önemlisi sizler de bizim ülkemizin kıymetli bir parçasısınız. Burada da tabii ki bizim esnaflarımız var. Yani büyük şehirlerde şartlar, fiziki şartlar, coğrafi şartlarla bu bölgedeki şartların arasında dağlar kadar fark var. Biz çıkan yasalarda ve yönetmeliklerde, mevzuatlarda bunları da dile getiriyoruz. Yani her yerin sosyal yaşantısı, fiziki yaşantısı bir değil. Yani herkes aynı ücreti kazanamayabiliyor. O bölgede çıkan bir yasa veyahut da yönetmelik, mevzuat bu bölgeye uymayabiliyor. Bunların bilincindeyiz. Özellikle gelmemizdeki gaye birlik beraberliğimizi daha da güçlendirmek, safları sıkmak, sıkı tutmak. Ee, seçimler bitti. Önümüzde yine genel kurullarımız var. Biliyorsunuz iki bin yirmi altının birinci ayında odalarımızın seçimi var. Dün de söyledim, işi sıkı tutun. Bazı arkadaşlarımızla bir arada olamayabiliriz. Ama çalışan kazanacak. Bunun başka yolu yok. Her yerde bu böyledir. Samimi bir şekilde çalışırsak, esnaflarımıza ve ülkemize hizmet edersek kazanırız diye düşünüyorum. Tabii hep biz şunu söyledik. Dedik ki biz seçimi kazandığımızda kaybeden yok, hepimiz kazandık dedik.